Böcüğüm, ayı görüyor musun? Orada beni gör. Seni seviyorum. Rabbime emanet ol. Dualarım seninle. Ne arıyorsun, ne soruyorsun, ne cevap veriyorsun, ne de sesini duyabiliyorum. Her akşam ağlıyorum sizler için burada. Dualar ediyorum. Rabbim tez vakitte kavuştursun diye. Neredesin, neredesin, neye cevap vermiyorsun? Neden cevap vermiyorsun böcüğüm? Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Rabbime emanet ol, dualarım seninle. Prensesim benim, böcüğüm benim. Deliler gibi seviyorum sizleri. İnşallah Rabbim tez vakitte kavuşturur. Amin.